Açelya bugün sushi dağıtacağım. Dağıtacağım diyorum, yapacağım. Geçelim. Arkadaşlar ben şu an başka bir yerde olduğum için yani müzik koyamıyorum. O yüzden özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi Lili çağıralım. Lili ablacığım, sen yardım edecek misin bunu sushi yapmamda? Yok abla, ben oyun oynamak istiyorum. Tamam. Ay vanilya. Çok tatlı. Ama vanilya uyusun, sabahtan beri senin yanında duruyor. Bu arada benim yaptığım tabloyu Lili'nin odasına koyduk. O istedi. Benim odamda yer yok. Çünkü hadi o zaman aşağı inelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu arada annemin haberi yok sushi yapacağımdan. Anne. Efendim annem. Ben sushi yapacağım da. Kızım mutfağa dağıtma şimdi. Ya anne. Tamam kızım hadi. Yapsın Emily ya, bir şey olmaz. Bak babam yapsın diyor canım babam. Bizim ailede niye sarışın olan tek benim ya? Ben kime çektim ya? Bilmem. Ben de oturayım ben seni izleyeyim. Yok anne, beni hiç kimse izlemesin. Ayak altında dolaşmayı sevmiyorum. Allah Allah. Bücüre bak. Eski Emily bizde. Bir şeyler atacak balkonda. Tamam Mike. Ben bir üzerimi değiştireyim. Ben de değiştireyim. Ne giysem? Şu elbiseyi giyebilirim. Aman evde de bu giyinmez ki. Bunu da giyinebilirim. Ay pardon arkadaşlar. Bak bu da olabilir. Bak bu da olabilir. Neyse bunu giyineyim. Aa, gerçekten Emre o sana çok yakışıyor. Tamam Mike. Ben de bari sana kombin olsa bunu mu giysem? Bakalım. Pardon arkadaşlar, orası açılıyor da. Şöyle. Mike hepsini giydim maşallah. Tamam ya, bir şey deniyoruz. Tamam. Tamam. Ay çok güzel oldum ya. O zaman Mike biz bir kahve içmeye gidelim. Tamam. Söyleyelim Açelya'ya. Açelya. Açelya. Ay anne ne kadar güzel olmuşsun. Teşekkür ederim anneciğim. Biz bir yere gidiyoruz. Tam kahve falan içeceğiz. Kahveye gidiyoruz. Tamam anne. Tamam baba. Tamam kardeşine iyi bak. Abin de evde yoktu. Evde yok. Tamam.
Arkadaşlar biraz mutfak kalabalık olduğu için özür dilerim. Burada evim güzel, yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız şeyler. Evet, bir tane bundan, yani iki tane Rike miymiş neymiş. Bir tane Clock Algo kullanacağız ama ilk olarak şunları bir haşlayalım. Şöyle biraz daha koyayım. 5 tane. Tamam. Bunu bir güzel karıştırayım, haşlayayım böyle. Tarifte yazıyordu. Telefondan tariften baktım. Evet. Videoyu açmadan önce baktım. Üst kattaydım ya. Evet, bu böyle haşlansın. Biz de o zamana kadar 5 tane. Tamam. Hepsini açalım. Şöyle yosun gibi bir şey. Zaten yosun. Sushi yosunlu yapacağız ya. O yüzden 4 dakika oldu daha. Yani daha dakikamız var. Şöyle şunu da açayım. Herkese bir tane zaten doyurucu bir tane, yani doyurucu. Doymazlarsa bir tane de yaparım yani. Evet. Tamam. Oldu. Tabakları çıkarayım. Şöyle sofraya koyalım. Şimdi diyeceksiniz ki ne ara oldu? Yani oldu. Bu zaten hemen pişiyor. Ve eskiden bizim, yani eski evimizdeki masa çok küçüktü bu arada. Bu masa gerçekten iyi oldu. Şuraya bir tabak. Mesela şuraya koyayım. Lili babamların yanına otursun, bir şey olmaz. Öf, evet aldık. Şimdi en değişik kısımda bunları, en zor kısım diyeyim. Değişik demeyeyim. Bunları bununla birleştireceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Evet, bunları bir de fırına atacağım. Yani fırına atsam mı atmasam mı diye bir karar veremedim de değil. Bakayım şöyle kara olsa. Bakayım. Yani böyle aslında hoş görünüyor ama. Neyse atmayayım ben yine de. Tarifte yazını uygulayayım. Bakın biraz karartabilirim ama. Evet. Evet, yeterli.
Yanlarına da salata yapacağım. Sushi salata. Biraz değişik uyum ama olsun. Şöyle bir yapayım da hepsini. Sırasına atmak zor oluyor çünkü. Evet, bunu ocağa koyalım. Bu sushilerimizi de fırına. Sen pişti bu. Da şunu atayım hemen. Pişsin. Bu pişti. Bu da pişti. Evet. Soframıza koyalım. Tamam, çok güzel oldu. Of, şimdi sıra salatada. Bakalım. Malzeme alalım. Arkadaşlar salata yaptım. Videoyu çektim. Videoyu açmayı unutmuşum. Neyse, yaptık artık. Geçti yani. Salatalarımız çok güzel. Böyle bu da balıklı. Aslında balıklı yapmayacaktım da. Ya şundadır ya bunda <laughs> falan yaptım. Portakalı soydum yaptım. Bu çıktı. Gözlerimi kapattım. Tarifte bunu buldum. Evet, soframız hazır. Şimdi annemleri arayacağım. Ve gelecekler. O zaman hadi bakalım. Arkadaşlar hepsi geldi. Ablacığım oyuncaklarını ver. Tamam abla. Evet, otur. Oh, afiyet olsun. Sağ olun. Ellerine sağlık. Açacağım. Ellerine sağlık anneciğim. Sağ olun, sağ olun. İşte benim yaptığım güzel yemekleri şimdi. Abla tabii ki de güzeldir. Hadi yiyelim. Ay ben bunu yemem ki, sushi bu. Bir şey olmaz bize. <gasps> Çok güzel. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. O zaman hoşçakalın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.